Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün biz resim challenge yapacağız.
Ne çizeceksiniz abiş?
Bu gördüğünüz kocaman.
Bunu, bunu çizeceğiz abişler.
Evet arkadaşlar, bu karpuz dondurmasını çizeceğiz.
Peki Ayşe, sen bunu çizebileceğini düşünüyor musun, düşünmüyor musun?
Düşünmüyorum, benim resim şahane.
Zeynep sen çizebilir misin?
Evet.
Oğuzhan sen çizebilir misin?
Ne çizebilirsin bu?
Çizebilir misin Oğuzhan?
Ya Ayşe, benim kalemimi gördün mü? Arkadaşlar az önce daha buradaydı. Sonra kalemimi kim götürdü?
Yoksa Oğuzhan mı çaldı?
<laughs>
Oğuzhan kalem nerede?
Evet.
Oğuzhan kalem nerede?
Para gitti.
Kalem nereye gitti?
Kalem.
Kalem nereye gitti abici? Kalem kayboldu.
Verdim ona.
Hadi çizmeye başlayın. Daha fazla zaman kaybetmeyelim ve çizelim.
Ver.
Arkadaşlar şimdi biz aralı aralı gösteriyoruz çünkü bu e, bunu biz uzun bir resim değil
Çok uzun bir resim.
Tamam siz çizin, çizin biz şey yapacağız.
yani.
Onu ayarlayacağız abi.
Evet,
Hmm, ya.
Hadi Oğuzhan gel.
başlayalım.
Gel abla rahat bırak.
Hadi. Um, öncelikle resmi bozuk.
Rahat bırak. Gel. Siz çizmeye devam edin. Oğuzhan'la sohbet edelim biraz. Merhaba Oğuzhan. Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bak Zeynep. Bak Ayşe.
Bak Ayşe beni yapıyor.
Bak. Bu kim? Oğuzhan.
Bak. Kalem
Oğuzhan gel. Top, top getir. Topu getir. Top nerede? Evet Zeynep çizmeye başladı. O esnada Oğuzhan da top oynuyor. Zeynep biraz küçük olmadı mı abi? Çok küçük oldu.
Şey olmaz.
Bence büyük yapabilirsin. Bak Ayşe'ninki çok güzel. Ayşe büyük yapmış. Arkasını çiz. Arkasını çiz buraya. Döndür. Arkasını çiz. Evet. Ah Oğuzhan.
Nasıl bu?
Tamam Ayşe iyi bir başlangıç yaptı. Ama güzel şey yapman lazım. Güzel devam, devam etmen lazım. Abi gel abisi gel. Bu ne? Bu ne Oğuzhan, bu ne? Bu ne?
Ayşe beni yapıyor.
Bu Oğuzhan bu ne? Dondurma mı?
Tamam.
Bu kim? Oğuzhan.
Tamam.
Bak dondurma. Bak karpuz. Bak karpuz.
Bak mı?
Bak karpuz. Bu kim?
Kapış.
Bu kim?
Evet kapış.
Bu kim? Oğuzhan.
Bak kapış.
Bu kim?
Bak kapış.
Bak karpuz.
Bak kapış.
Bak bu Oğuzhan.
Bak kapış.
Ne oldu Zeynep, kötü mü başladı?
Yapamıyorum.
Sil o zaman abi.
Silemiyorum ki, silgimi bulamıyorum ki.
Ayşe senin silgin yok mu? Evet buradan da sosyal mesaj veriyoruz. Paylaşımcı olalım. Değil mi?
Evet, korona varsa ama korona
Ama koronavirüsteyken paylaşımcı olmayın.
Koronavirüsü paylaşmayın ama silginizi paylaşın.
Yok.
Kalmadı.
Nasıl? Nasıl olabilir?
Silgi kalınır mı?
Öğretmenim çok zaman bana on tane silgi verdi.
<laughs>
Hani silgi, şimdi silgin yok mu Ayşe?
Evet, hepsini her bir gün kayboluyor.
Hayır hayır öyle yapmana gerek yok Zeynep.
Hı hı.
Tamam, şuraya da çizebilirsin, fark etmez.
Kaşı. Kaşı. Kaşı.
Ne yapacağım başka?
Boyalarınızdan varmış.
Var mı?
Var.
Benim kimin silgisi var? Yusuf abi senin silgini kullanabilir miyim?
Artık çok geç.
Ben karışmıyorum.
Evet, Zeynep çizmeye devam ediyor. Güzel çiziyor. Çocuk adam.
Minik bir hata yaptığım için şimdi
Çok büyük, çok Ayşe çok minik, <laughs> çok minik bir hataymış, evet.
minik.
Bak Oğuzhan orada, bak Oğuzhan.
Çekirdek.
Düştü.
Düştü mü?
Düştü.
Hmm.
Oğuzhan top nerede? Oğuzhan gel gol at, topu, topu getir ve gol at. Sonra gol de gol. Topu getir.
Aa, çok.
Oo, Oğuzhan fırlattı. <laughs> Oğuzhan üstüme, üstüme fırlattı.
Ay,
Oğuzhan bunu üstüme fırlattı, getir buraya. Oğuzhan bunu üstüme fırlattı. Bu çok tehlikeli arkadaşlar. Siz sakın evde, evde denemeyin bunları.
evet, denemezler zaten. Ne sebep? Evet.
Ayşe.
Kaç kere dışarı kaç kere dışarı çıkmaya
Evet. Zeynep de Ayşe de çok güzel gidiyor. Evet, Ayşe daha fazla. Bak. Bence şu anda Zeynep'inki daha güzel gözüküyor. Ayşe sen ne düşünüyorsun?
daha gözleri yapıyorum ben. O yüzden kötü görünüyor. Boyayınca her şey güzel olacak.
Evet, gerçek güzelliği boyadıktan sonra ortaya çıkar. Bakayım.
Bu ağlayan surata benzedi en çok. Baksanıza.
Bakalım.
<laughs> Ne oldu? Güzel şunu.
Zaten or Hadi Oğuzhan gol at. Gol de gol.
Ben alt kirpikleri yapmak istemiyorum. Yapma.
Yapmak zorunda değilsin Ayşe.
Ya yapabilirim ya. Niye havama yapıyorsun? Bu çok mantıklı bir şey mi oldu?
Gol. Gol. Evet. Resim çizmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Burada Zeynep devam ediyor. Burada Ayşe en baştan başlamış. Her şeyi berbat etmiş. Acaba öyle mi değil mi? Vurdu. Oğuzhan. Oğuzhan vurdu ve gol. Top ağlara gitti, gol Oğuzhan. Oğuzhan Türkiye şampiyonu oluyor.
Ben benim bir yeteneğim yok.
Ayşe neden böyle yapıyorsun ki? Devam et. Az önceki şeye devam et.
Bu nasıl bir şey sence? Bak Ya yeter, niye benim hep hedefim olsan? Benim kafamın ortasına.
Oğuzhan bak. Topunu keserim, git başka yerde oyna hadi. Git başka yerde oyna.
Çok minik yapmamış mıyım gözlerini?
Hayır Zeynep güzel. Fazla şey yapmayın, zorlamayın. Şimdi boyamaya geçmeliyiz.
Kalemliğim nerede?
İşte orada.
Oldum.
Bence artık boyamaya geç.
Ağzım yok. Ağzsız böyle mi diye yapayım?
Zeynep ağzın önce boya. Aslında ağzında da şey var orada. Küçük bir detay var, sadece onu yapıyorsun. Bak ağzında neler var. Resme baktığın zaman görürsün ağzında ne var.
Ha.
Evet, şu anda güzel yapıyorsun ağzını. Güzel.
Yaptım ben nasıl?
Seninki de çok güzel olmuş Ayşe. Gözleri yok ama.
Gözlerini şimdi yap.
Bak Oğuzhan.
Bak kapış.
Oğuzhan taş, taş kağıt makas yap.
Bak kapış.
Ben alt kirpikleri yapmasam olur mu?
Bak, bak karpuz.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Alt kirpikleri yapmasam olur mu?
Evet. Kapıştı.
Nasıl?
Alt kirpikleri
Yapmasan da olur. İstediğin gibi yap.
Olur.
Hayır, bunu sana, bunu sana veremem artık. Sen azıcık bana fırlattın olmaz.
Evet. Yapmayacağım şeyi çarpıyorum.
Pitbull, senyor, sakin ol. Ver, bırak.
Benim.
Benim. Benim. Oğuzhan çıldırdı sevgili seyirciler.
Gözümün içini yapmak demek sıkıntı. Benim için sıkıntı değil. Minik kalem alacağım. Minik minnak kalem.
Zeynep hadi şimdi boyama şeyine geç bakalım.
Ben hızlıyımdır arkadaşlar. Gözün resim çizmeye çalışıyorum. Ben elimden geldiğince hızlı yapıyorum.
Zeynep burada kırmızı bir şey eklemiş. Detay.
Bak kapış.
Zeynep yazıyor üstünde. Bak bu da Oğuzhan.
Hayır, Zeynep yazmıyor. Üstünde karpuz yazıyor.
Karpuz mu yazıyor? Ben Zeynep diye okudum onu.
Evet, okuma yazmanız olsun.
Evet, o, benim okuma yazmam yok Ayşe.
Benim var.
Bak kapış.
Yalancı, üniversiteye gidiyorsun sen. Yalancısın sen.
Bak Oğuzhan.
Bu üniversiteye gidiyor
Aa, bu kapışıra.
Oğuzhan ne yapıyorsun sen? Oğuzhan ne yapıyorsun? Bak Oğuzhan.
Olsa da ilham alalım.
Bak kapış.
Evet. Son durumları göstereyim bakalım.
Ayşe çok yavaş.
Ayşe gözünün içinde bir şeyler eksik orada ama.
Bahane.
Yapıyorum. Yapıyorum dedim.
Hadi Ayşe sana güveniyorum, yap bir şeyler.
Ya bakın en önemli de bakın minik ama önemli bir detayı kaçırmışım ya. Bakın ya çekirdeğini boyamamışım.
Zeynep hiçbir şey boyamamışsın sen abi.
Hayır, çekirdeğini siyah boyuyoruz.
Hadi şimdi kırmızıya boya hepsini. Silip.
Dur. Bunu, bunu bir değil.
Oğuzhan gel buraya.
Bunu böyle yapacağım. Başka bir kırmızı alacağım. Üf. Neyse buna devam edeceğim.
Bilmiyorum vallahi bunu. Ne?
Öncelikle bunların etraflarını korumalısınız şöyle.
Oğuzhan gel buraya. Sen onu boyamaya da devam et abi. Biz Oğuzhan'ı alalım. Oğuzhan. Oğuzhan taş kağıt makas yaparsın.
Magas.
Hayır öyle olmaz. Taş kağıt makas.
Magas.
Taş kağıt makas.
Magas.
<laughs>
Magas.
Hayır. Taş kağıt makas.
Magas.
Ha.
Ben bak burada
Oğuzhan taş kağıt makas yaparsın.
Bak. Bak. Bak kabuş.
Hani kap bu ne?
Bu ne kabuş?
Benim. Asıl benim.
evet, çok önemli bir şey öğrendim. Kırmızı bak bakın. Bak şöyle yapınca şey olmuyormuş.
Bu ne biçim? Bu top ne arıyor burada? Kalemim olsan yüzünden düştü. Yani bu kalem o kadar çok önemsiz bir şey ki.
Kafamı kıracağım ya. Kafamı kıracağım.
Bunun için vermedik.
Hmm.
Kalemi yani. No, resmi yok.
Arkadaşlar Oğuzhan çıldırdı ve şu anda evi dağıttı.
Resim yok. Bir daha resmi var. Bu ne biçim bir şey? Biz bunu mu seçeceğiz? Zeynep sil. Bak ne resmileri çizmemiz lazım. Kış. Bu video. Evet, bunu çizeceğiz. O şey her zaman kumanda.
Oğuzhan evi dağıtıyor şu anda.
Evet. Geceleri bu çocuğu görürseniz kaçın. Her yeri dağıtır.
Sen her şey resmiyle ilgilen. Abiş Oğuzhan. Hadi gel in oradan. Oradan iner misin? Bebeğim oradan iner misin? Taş kağıt makas yap. Önemi yok dostum, önemi yok. Evet, önemi yok.
Evet.
Zeynep'inki az kaldı. Ayşe seninki nerede?
Gözler önemli. Çok önemli. Birazcık bile taşıyamamam lazım.
Evet, bu resmimizi çok tanışıyorsunuz. Evet, Zeynep Hanım. Kaşları nerede?
Kaşım var burada. <laughs> Kaşı. Şimdi Benim çok bariz.
Evet. Aptal insanlar kaşığı yapar. Ben aptal değilim ama. Evet. Herkes Zeynep'i çok iyi becerikli sanıyor ama minicik bir hata yapabiliyor.
En becerikli insan sen misin burada Ayşe?
Evet.
Tabii ki de Oğuzhan'dan sonra bak, evi dağıtmada çok yetenekli, çok becerikli.
Evet, bir gün kim daha çok evi dağıtarsa videosunu gelmesini istiyorsanız bu video üç bin like gel. Bu, bu video üç bin like gel.
Ayşe bizim videolarımız üç bin kere izlenmiyor ki, üç bin like nasıl gelsin?
Gelecek. Gelecekse yaramazlık yapma videosu çekeceğiz.
Oğuzhan defteri çıkardı.
Benim bu. Öğretmenimin içinde bunun ödevleri var. Evet, öğretmenim.
Arkadaşlar görüyor musunuz ya Allah aşkına? Bakın tüm kitaplarımı, defterlerimi kaldırmışım. Bakın bakın Ayşe ben gördünüz mü? Bakın hepsini ne yapayım?
Ders çalışacağım biraz sonra çünkü.
Ayşe saat on ikiye yaklaşıyor artık, sen bu saatte sen o ders çalışmazsın.
Sanırım bütün tatildir.
Yarın saat dokuzda canlı dersin var. Zeynep.
Gerçek. Evet biliyorum.
Benim var mı?
Biliyorum.
Hayır.
Hayır ya. dokuzda değil. dokuzda.
Evet arkadaşlar, Zeynep bitirdi. Sona geldik artık.
Evet.
Arkadaşlar.
Göster bakalım, bak Zeynep böyle bir şey çizmiş.
Ben çizemediğim için böyle minik bir parça çizdim.
Zeynep Ayşe de böyle bir şey çizdi.
Nasıl yani?
Ver.
Hiç kimse benim dondurmalarımı sevmiyor mu?
Çünkü Ayşe sürekli yanlış yaptı.
Gördüğünüz gibi. Böyle böyle.
Ama Zeynep bu şahesiyle yaptı ve tabii ki de Zeynep kazandı diyemeyiz.
O kazandı.
Çünkü bu bir yarışma değil.
Ödülüm
Bu bir yarışma değil. Bu bir resim çizme yarışması değil.
bu iki tane.
Bu bir YouTube videosu.
Abi kabim.
Ew.
Bu da Oğuzhan.
İki.
Z gel şey, şeyi getir, bunu yan yana gösterelim bakalım ne kadar benziyorlar.
Belki güzel göstermez.
Hangi, hangisi daha çok benziyor?
Hangisi daha?
Bakalım, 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 bakalım.
Arkadaşlar böyle göstereyim.
Evet.
Bence ikisi de benziyor.
Ama şuradaki dondurmalar.
Evet.
Bu daha canlı güzel.
Neyse hadi artık videomuzu bitirelim.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, diğer videolarımız
Sıcak soğuk. Bu videodan sonra sıcak soğuk videosu gelecek. Her muhtemelen. O zaman da niye video çekmiyoruz diyorsunuz? Arkadaşlarımız çağırıp duruyor. Her zaman dışarıda oyun oynuyor.
Yoğunluk var Ayşe, o yüzden.
neyse arkadaşlar, e, kanalımıza eğer hala, hala abone olmadıysanız abone olup e, beğenmeyi unutmayın.